Merhaba arkadaşlar. Bugün nefis lezzetlerimizden biri olan tavuklu pilav pişiriyoruz. Öncelikle düdüklü tenceremde beş altı parça kemikli tavuklarımı yaklaşık bir saat boyunca pişiriyorum. Tavuklarımı parçaladıktan sonra pilav tenceremde iki kaşık zeytinyağı, iki kaşık tereyağı eritiyorum. bir iki saat tuzlu sıcak suda beklettiğim iki bardak pirincimi iyice yıkadıktan sonra tencereme alıyorum. Pirinçlerim tel tel olana kadar iyice kavuruyorum. Bu kısım çok önemli. Suda beklememiş veya iyi kavrulmamış pirinçlerde lapa olma ihtimali yüksektir. Pirinçlerimi kavurduktan sonra üzerine parçalara ayırdığım tavukları ekliyorum. Bir tatlı kaşık tuzu ekledikten sonra pirinçlerimle aynı ölçüde olan tavuk suyumu ekliyorum. Dilerseniz normal sıcak suda tercih edebilirsiniz. Pilavımı çok az karıştırdıktan sonra kısık ateşte on dakika pişirmeye bırakıyorum. Ara ara lütfen pilavınızı kontrol edin. beş on dakika içinde suyunu çekmiş olacaktır. Altını kapattıktan sonra biraz demlenirse kıvamı daha da iyi olacak. İstediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.